Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Libya'dan Türkiye açıklaması, iddialar yalanlandı. Değerli izleyenler, Hamude, başkent Trablus'un yüz kilometre doğusundaki limanda basın açıklamasında bulundu. Açıklamada Libya devletinin Humus limanından feragat ettiği veya limanın yabancı bir ülke tarafından askeri üs olarak kullanılacağı şeklindeki söylentiler asılsızdır ifadelerini kullandı. Hamude, bu tür söylentiler kamuoyunda kargaşa ve istikrarsızlığa neden oluyor. Milli duygularla hareket edenlere medyada çıkanların gerçeği ifade etmediğini tekrar vurgulamak istiyoruz dedi. Libya yerel medyasında Hums Limanı'nın Türkiye'ye askeri üs olarak verileceği şeklinde iddialar yer almıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.